Selam canlarım. Bugün çok saçma olan Feride Özdinç'i izleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Feride Özdinç hayranlarını pek umursamıyorum. Çünkü ben Galatasaraylıyım. Üstünlük. O zaman hadi başlayalım. İnşallah tek de reklam çıkmaz. Reklam çıktı. Vaa!
Kanalıma hoş geldiniz.
Şarkısı açılmış oldu, uyanmış gibi oldum ya.
Tam gözlerimi ovuşturuyordum valla.
Günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün emojilerle şarkı tahmin etmece oynuyoruz. Zaten biliyorsunuz.
İkimize birden yüklen...
Dokunma!
Hissedecek miyim şarkıyı, ne olacak?
Frekansları mı gelecek elime?
Hazır mısınız? İlk
Bir dakika, ödül ödül. Parasız yarışmak istemiyorum şu anda. Finalde bir
Para ver Feroş, para ver.
sana beş bin, Sıla'ya on bin.
sebep design ya.
Kazanırsan.
Neden ya?
Seni rahatsız ettiğim için alırım şimdi.
Kim kazanırsa eşit olması lazım.
Kazanana
İkimize birden.
Ne kadardı?
on bin.
Bana da değil mi?
on bin okey.
Zaten
Kolay bir oyun.
Kolay bir oyun mu?
aynen.
Görüşeceğiz. Silahlar çekilsin.
Göreceğiz. Savaşlar verilsin bakalım.
Verirsin. Sen niye dışlanmış gibi dışarıda oturuyorsun?
Ben hazırım. Ne alakası var ya, normal oturuyorum.
Masa biraz küçük. O yüzden o biraz çok büyük.
Evet tamam.
Feroş hadi Allah'a inanıyorsan aç bir tane kağıt tahmin edelim ya.
Allah'a inanıyorum ve açıyorum.
Tabut ve dil mi?
Tattım ölümü.
Ay yapma. Gerçekten. <laughs> Aa, tatmak dil hiç aklıma gelmedi ya. Açılmadan önce arkasını
Silahlar çekilsin.
arkasını gördüm ya açılmadan önce yansımasını. Bunu mezar taşı sandım, tattım ölümü tahmini yapacaktım. Hile yapacaktım. Dil olunca algılarım bozuldu. Tatmak aklıma gelmedi.
Ben de bakmamıştım işte.
Nah bakmadınız hepiniz.
Aferin size. Aferin size.
Hayır hepiniz gördünüz.
İkisi de önceden baktı.
Ama bak ben böyle tuttuğum için
Yalan konuşuyorlar.
Diyor ki tabut ne?
Yalan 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 yalan.
Ne dedin az önce sen?
şapka.
<laughs> Şapka dedim.
Ben de mezar taşı sandım. E, mezar taşına da benziyor.
Sonuç olarak baktığınız gerçeğini değiştirmiyor arkadaşlar.
Seni severken.
Neyse geçelim.
Tamam Sloş sakinleş.
Bak bunların hepsi gözüküyor Ferhat. Ben sana bir operasyon çekeyim, tamam mı? Böyle dursun.
Neden sende duruyor?
Görmeyin diye.
Abimde durmasın.
Nasıl yapacağız? Arkası gözüküyor ama.
Ben kapatırım.
Arkasına şey var.
Şöyle yapalım mı? Bir tane üstüne bir şey koyalım.
Benim de elim var Ahmet bak.
Kapat onu. Üstüne bir şey koyalım. Alttan çekip açalım bir anda.
Evet evet öyle yapalım. Al.
Kapat işte bak işte kapat artık, kapalı tut ya.
Al ya al al al.
Altından çıktı.
Al. Allah Allah.
Çekerken tırnağı kırılır şimdi. Ondan sonra bir videoda otuz beş dakika onu konuş.
Ahmet Can sus. Hazır mısınız?
Bak löp diye buraya bir saniye önce kendin bakarsan inşallah olur. Ellerimin arasında kafalar.
Ne diyorsun sen? <laughs> Öyle bir şarkı yok.
Ne ki bu?
Bu emoji ile ilgili size şöyle bir şey söyleyeyim.
Ama çok löp diye bir ipucu verme.
Emojilerin anlamlarından ziyade o hareket ne anlama geliyor gibi düşünürseniz olur.
Bak.
Mauro Batuhan Icardi. Arkadaşlar burayı kesiyoruz. Sesinci istiyor. Mauro Batuhan Icardi.
Mertcan.
Ahmetcan. Ne yapıyorsun?
Ben bakmadım yine değil mi? Görmüyorum ki ben.
Ben de görmedim.
Aşkın olayım.
Hile var.
Bir puan cepte.
Ben görmüyorum.
Gözlerime bak.
Aşkım ben de görmedim. Ona gösterdi zaten.
Ama bak şimdi arkadan bir kopya geldi arkadaşlar kamera arkasından.
Ya sen şunu şuna mı?
Gözler açılsaydı kanka.
Sen ne yaptın? Benim görebileceğim frekansta mı yayınladın?
Şöyle kalsın bırak. Koy, koy kalsın.
Yani.
La.
Ben hiçbir türlü görmüyorum ki, sıkıntı orada. Niye kopya geliyor bir de onu anlamadım ben.
Hazır mısınız? Geliyor. Geldi mi hocam?
Çaldı.
Özel kız şakaları mı dönüyor?
Hayır.
Ha. Bunu ben açabilir miyim?
Hadi.
Üç, iki.
Ya hadi artık.
Ters döndürüyorsun ters.
O ne ya?
Allah Allah.
Renklensin gecelerimiz.
Çok üzüldüm.
Renklensin
Ya.
Vallahi çok üzüldüm. Keşke bilseydim
Neden?
gecelerimiz.
ya.
Sevmeyi biz beceremeyiz.
Tamam, bir oldum en azından yakaladım.
Sloş.
Böyle devam.
Öf ya. Şimdi herkes bir mi? Ananı
Bir bir bir.
Evet.
satayım. Çekişmeli yarışma.
Bir bir bir.
Şunu da vereyim. Lop diye.
Sloş.
Ben onları ayarlıyorum, son toplarız.
Sıla sen çek bu sefer.
Sıla bak benim gibi açma, güzel aç. Ben sana açacağım.
Evet Sıla.
Neredeyim?
Para iki yüzde kara yara yara yara.
Neredeyim? <laughs>
Sakin olun bir dakika bir dakika.
Değil mi?
Ben daha para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum. Öyle bir getirir ki.
Ya, ya.
<laughs> Gülüp ağlıyor çünkü aşkım.
Ara.
Hayır o mu? Ömer bunun para birimiyle bir alakası var mı? Normal para demek değil mi o?
Benim dediğim mi? Blok yüz.
Ya.
Ha, o olsa arkadan birisi onaylardı.
Para, para, para. İki yüzü de kara değil mi?
Çok çektirdin yara.
Paraya ağla. Para ve gözyaşlarında. Para ve gözyaşları. Evet size. İki puan baba burada.
Evet.
İki. Nasıl bilemediniz lan bunu?
Para ve gözyaşı.
Kimse kopya vermedi.
Bilemedik ya.
Yüzde yüz safe.
Bir dakika, sıra açma sırası bende.
Ben hayır çıkarıyorum sadece çünkü Feride
Çünkü Feride Özdinç sadece İsmail Y K dinliyor.
çekemiyorum.
Açma sırası bende.
Bende sıra bu arada.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Hayır.
Bir, iki,
Feride.
Niye biz e, niye sağdan sola saymıyoruz?
üç, bir, iki, üç.
Karıştırmaca. Bir, iki, üç. Tanrım sloş yapamadım. Ah! Tanrım. Bir, iki. Ya burası neden gidiyor? Üç. Çok komiksiniz veletler. Neyse hadi sonra bir şey yaparım. Başlayalım. Tamam.
Ortadan sağdan soldan sayıyoruz.
Böyle devam ediyor.
Biz şu an öyle yapıyoruz.
Aç ulan. Kaysın geceler.
Hayırlı seyirciler.
Bu ne ya böyle?
Bakarken ardından kayma dur.
Kaymak olarak.
Geceler.
Geceler.
Geceler haram oldu bak.
Of hadi Ahmet.
Aa geldi.
Gecelerim haram oldu bak bu aralar. Ne Allah kaptan bu şu aralar. Seni unuttum kapancı yaralar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim sesim çok iyi. Sesimi de istiyorum. Her seferinde. Gecelerim haram oldu bak bu aralar. Ne hala kaptan bu şu aralar. Seni unuttum kapandı yaralar.
Bilindik bir şey.
Bayağı. Aa burada burada ve buraya gelmiyor.
Ya Rabbel Alemin ya.
Bir kadının şarkısı bu.
Bir kadın. Hmm.
Lan hangi şarkından hangi şarkından?
İlk emojide ne yapıyorlar?
Kayıyorlar.
İkincide?
Dur abi bak bak onu bak anlamadılar, siz anlatacaksınız onlara onu.
Bakıyorlar.
Ben biraz inziva çekiliyorum.
Kesin ben bilmiyorum ha.
Şimdi parmak uçlarımdan istiyorum.
Evet o.
Suçlarımdan biri! Yemin ederim suçlarımdan biri! Yes sir!
Hangi söz bu?
Herkes izledim şehri parmak uçlarımdan.
Onu düşünüyordum biliyor musun? Level C beşte remix dönüyordu kafamda şu anda. O da az davrandı.
Evet o.
Lanet olsun. Ahmet nasıl yeniyor?
Diyorsun.
Mırıldanıyordum sonra. E tabii ki. Kayarken ama sen bu yani.
Ay kafama vurdum veletini.
Aç. Ma. Sıcak bastı beni, biraz mola verelim.
<laughs> Nasıl ya?
Lafı soktum.
Aha ben yelpaze bulmaya gidiyorum.
Hadi aşkım kalk biraz mola verelim. Ya bir sus bir sus adam git ya.
Ya sus ya. Evet ne kadar saçma olduğumu kendim de kabul ediyorum.
Nereye gideyim ya?
Git iki dakika çıktın videodan bir kaybol. <laughs> Allah Allah ya. Bunun da gidesi varmış. Kalk mola, mola verelim biraz kalk.
Çok havalıyım be.
Evet arkadaşlar benim serinlememin yöntemi Dimes Cool Lime Mix karpuzlu, biliyorsunuz
Ne alaka? Ben de içiyorum.
ki Dimes neydi bu? Karpuzu yeni mi çıkarttı? Watermelon. Hızlıca Dimes'imizi hazırlayalım. Evet serinlemek için hızlıca cool mixlerimi hazırlıyorum arkadaşlar.
Bak sen.
Oldu mu?
Yeterli mi?
Küçükken böyle ablamla bardakları ayrıştırırken özellikle bakardım. Mili mini milimine kadar aynı olsun diye. Haksızlık.
O olmasın diye.
Ay ne güzel kokuyor kız bu. Sena bana su verir misin ya? Sağ ol Canikom. Sağ ol aşkım. Bu da soru mu? Burada kaç bardak görüyorsun? O zaman bu soru doğru mu? Buz ister misiniz hocam? Barmenliğe başladım. Ya ben barmen mi olsam ya? Of! Neden ki ya? Barmenlik de güzel bir şey. İğrenmezsiniz değil mi? Sena bol buzlu istemişti. Ona bol buzlu koyalım. Ay bu da çıkmıyor yo. Beni mutfağa kim koydu ya?
Bir tane daha buzluk lazım. Evet arkadaşlar, Dimes Cool Lime Watermelon mixlerimiz hazır.
İngilizcem de süper değil mi?
Arkadaşlar buyurun lütfen. Sizin. O Sena'nın bol buzludur.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu arada Cool Lime'ın karpuzu çıkmış. Hala denemediyseniz hemen denemenizi tavsiye ediyorum çünkü tadı aşırı güzel. Ben içmeye gidiyorum.
Çoktan dinledim canım.
Beğendiniz mi?
En son kim açtı? En son kim açtı?
Hatırlamıyorum, çok uzun bir araydı.
En son kimin açtığını bulmazsak ben burada masamda...
O zaman Sıla başlasın.
Hayır, en son kim açtığını bilmiyorsak Sıla mı başlıyor?
Tamam, sen açabilirsin.
Teşekkürler.
Neden sen olsun hemen sana verdi? Ben olayım.
E video sahibi o bana vermek istiyor demek ki.
Aç. Bu kadar meraklısınız şarkı açmaya.
Açmayacağım, sen aç.
Harbi mi?
Tamam açsın dedim zaten.
Zaten bende mi? Hazır mıyız kızlar?
Hazırız.
Geliyor.
Hadi.
Hadi değil. İstediğim zaman açarım. Sizce bu bir rap mi bir pop mu?
Oo, böyle ne zaman olacak?
Yoksa bir türkü mü?
Ahmetcan hadi. Bir de açabilsen.
Bizde balık bola.
Değil.
Kesin çok kolay. Kesin çok kolay. Yardım mı? Acil mi demek?
Bilmiyorum.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Aaaa! İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı banadan aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
Baba bize ne oldu?
Bize ne oldu?
Ama o, o şey, senin o söylediğini şeyle hayal ettim.
O kadar bilmiyorum biz.
Ses inceltme kurgusuyla.
Baba bize ne oldu?
<laughs>
Böyle o şirinemi
Yavaş Ahmetcan.
Ne oldu?
düşürdün.
Eridin mi şeker?
Evet.
Bu şirin nereden geldi masaya?
Sıla'ya benzediği için ben getirdim.
Sen şimdi şunu Sıla'ya benzettin ve iyi bir arkadaş olduğunu mu iddia ediyorsun? Şunu Sıla'ya benzettikten sonra.
Ya ne alaka?
Yani güzel olarak mı benzettin? İyi anlamda mı?
Evet.
Tatlı mı demek istedim?
Sence bu tatlı mı? Allah'ın belasına benziyor. Şöyle bak.
Burnuna bir bak.
Konuşma.
<laughs> İkimize birden yükleniyorlar.
Selam.
Saplarina.
Oha!
Ne diyeceğimi şaşırdım. Ama bu akıllı saat. <laughs> Yani ne bu?
Dostum Saplarina.
Bebek de üç beş tur atarız.
O da olmasın bu.
Geri dönüşüm ve bebek ne alaka?
Çocukluğuma döndüm. Dönmüş bebekliğine dönmüş.
Biraz eski bir şarkı.
Ne?
Ama, ama çok popüler mi?
Eski.
Biliniyor evet. Bebekte üç beş tur atarım.
Ya Fero Allah için bak bu zekayla sakın şey, trafiğe falan çıkma, o trafik levhalarına bakma yani.
Ya benziyor benziyor. Trafik ne alaka?
Ondan sonra U dönüşünde el freni falan çekecek bir anda levhayı gördüğü gibi.
Trafik ne alaka?
Geri dönüş olsa.
Çok hafif mırıldan, kötü mırıldansın birisi.
Ha ay. Şey ay gitti.
Ay yine gitti. <laughs> Burada buradan bir sesler çıkarıyor ama. Döndüm. Dön bebek.
Dönme bebek. Dön. Dön.
Dön bebek. Na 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 Selena.
Dönme ve prenses bu hikaye bitmesin.
Ne?
Yok.
Dön bebek. <laughs> O ne alaka Ahmet?
Ne bileyim dönmek falan, dönme bebek.
Dön bebek.
Bende bence o şarkı yok.
Dönme bebek. Şarkının sözü direkt dönme bebek geçiyor içinde büyük ihtimal. Ve biz bulamıyoruz şu an.
Dönme bebek.
Üç tane hepinizi toplasan.
Dön bebek.
Dönme dönme. Araba ne bu, rap mi? Pop mu?
Dönme bebek.
Slow şarkısı.
Ya Tarkan'ın bir de. Daha ne kadar ipucu alacağız kızlar. Birisi beynini kullansın.
Biri mırıldansın.
Evlilik şarkısında olan mı?
Tamam artık bir, biri mırıldansın ya. Aa!
Aa, ben de biliyorum biliyorum.
Aa!
Puan kimseye gitmiyor o zaman.
Hala biri bilebilir belki. Allah'ım bu şarkı bence bizde yok. Hadi biri direkt şarkı söylesin Allah için.
Dön bebeğim, dön çaresiz başım. Bende de yok.
Hayatımda bir kere dinlemedim.
Ben de diyorum ki galiba biliyoruz.
Tarkan kuzu kuzu falan koysanız iki tane kuzu muzu.
Şşş, kusu kusu gel o zaman nasıl burada şova kalkardım.
Sıra kimin?
Ay uçtum neredeyse.
Çek şu ellerini bakalım, sıranın kimin olduğunu göstereyim sana. Hazır mısınız kızlar?
Öküzlük yapma. Öküz.
Hazır mısınız?
Sana az önce ne dedi? Buraya öküz dedi. Ay yanlış yazdım. Dur kafam karıştı. Eee kuş dedi. Yanlış mı duydum? Sıla, senden bunu beklemezdim.
Bir yerimizi
Sen başlasın.
yırtacak.
Dur bakma bana öyle.
Arkadaşlar eğer görmüyorsanız şu altta gözüküyordu az önce.
İçime mısınız?
Bir yerimizi yırtacak.
Sonradan görebilirsiniz. Tam burada gözüküyor canım.
Dur bakma bana öyle.
İçime akıyor.
Değil mi?
Değil mi?
Ey göz yolla.
Ben yokum ya.
Dokun.
Bakın.
Dokunma.
Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorundayım. Daha sonra beraber tekrar devam edeceğiz. O zaman bay bay diyorum. Bay baya birisiyle bay bay diyeceğim. Bekleyin. O zaman hadi bay bay canlarım. Bye.